Gel köpeğim.
Hey, ne yapıyorsun?
Ben köpeğime bir tane karkaç atayım da orada oynayacak.
İyi de o benim köpeğim.
Hayır, benim köpeğim.
Hayır ya, o benim köpeğim. Versene köpeğimi.
Hayır, benim.
Hayır, bak o benim köpeğim. Ver çabuk köpeğimi.
Benim köpeğim.
Kim verdi onu sana?
Bir önce orada satıyormuş. Benim oldu artık. Bir, bir, bir köpeği sahibi kaybolmuş. Onu da götürmüşler bir sahibi köpeği. Onu da ben bunu boğdum çünkü. Yani size de verebilirim. Bir köpeği sahibi kaçmış. Bu da yok olmuş yani.
Öyle mi? Bakayım bir tane, bakayım, bakabilir miyim?
Bak.
Gel bakalım kuçu kuçu.
Bak.
Au, au, au.
Bu da, bu da kolyesi bak.
Hey kuçu kuçu.
Bu da kolyesi.
Ha, bu da kolyesi mi?
Evet, yeni aldık biz bunu kolyesi.
Aa, kolyesi de varmış.
Biz bunu yeni
Kolyesi de varmış, gördünüz mü?
yani e, yeni aldık kolyesini. Satıyormuş. Bu kolyesini yeni aldık yani mavisini. Maviyi çok seviyordu, o seçti yani köpeğimiz.
Öyle mi? Köpeğiniz mi seçti onu?
Evet, köpeğimiz seçti.
Hmm, bu benim köpeğim değilmiş, pardon. Ben benim köpeğim sanmıştım, çok özür dilerim.
Sizin gerçekten kediniz var mı?
Evet, benim kedim var.
Evet, bizim de kedimiz var. Hem de üç tane var, bu kadar var.
Üç tane var.
Evet. Bak şu kadar üç tane var. Bu kadar.
Evet, çok güzel gösteriyorsunuz. Aferin size.
Bu kadar var, bizim üç tane varmış.
Peki ne renk?
Mavi, kırmızı ve pembe var. Ve civciv de aldık.
Öyle mi?
Kızımız çok civciv istiyordu, onu da aldık yani civciv.
Oo, aa, kediler civciv yemiyor mu?
Hayır, yemiyorlar, sadece sevebilir. Yavruları da olmuş yani. Yavruları.
Yavruları olmuş.
Evet, tavşan da aldık yani, kafesini de aldık. Oraya kakasını yapıyor yani. Sesliliğini de aldık, onlara da yapıyor. Onlar yiyebiliyor yani. Hem sebze yiyebiliyor, yemek de yiyebiliyorlar.
Öyle mi? Aa, çok güzel, çok güzel. Peki ama benim bildiğim kediler civcivi yer.
Evet ama bizim biz kedimiz civcivliği yemez.
Yemiyor mu? Yemiyormuş arkadaşlar.
Onlar çok akıllı tabii ki de. Ama birazcık yanlışla da yapabiliyor. Hem de oyun oyun oynamayı çok seviyorlar.
Aa, öyle mi?
Evet.
Ne kadar güzel. Peki sizin köpeğiniz de varmış. Peki bu köpek kedileri yemiyor mu?
Yemiyor. Onlar
Dövüşmüyorlar mı hiç?
evet dövüşürler.
Dövüşüyorlar mı? Ha, kavga ediyorlar mı?
Yani onlar e, hem dövüşüyorlar hem de oyun gibi dövüşüyorlar gibi oyun oynuyorlar bunlar tabii.
Oyun oynuyorlar.
Evet.
Aa.
Yani e, sahibi olmazsa Ee, bizim köpeğimiz yani. Sabi yoksa o zaman biz bulduk yani. Bir tane su karşısına oraya yola bırakmışlar. Bir tane köpek.
Oradan mı buldunuz?
Evet, oradaki bir tane köpek çok yavru da varmış. Yavrularını hep yapıyormuşlar bunlar köpekler.
Hmm. Gel bakalım köpekçik, seni birazcık daha sevelim. Au, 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 au.
Yani bunlar sahibi hep
Ay dur dur dur, tamam kızma bize, kızma. Seni gidi köpekçik seni.
hem bunlar ım, armut yiyebilirler.
Armut mu yiyor köpek?
Evet, armutlar seviyor yani.
Seviyor mu?
Ama azıcık da sevmiyor. Hep bizim balkonumuzdan çıkıyor, yemeklerimizi yiyor yani bizim yemeklerimizi.
Hı? Sizin yemekleriniz mi yiyor?
Evet ama bir suya koy.
Ay ay ay. Au, au, au. Ay bakın gördünüz mü, köpeğiniz size geldi vallahi.
Birazcık yani sudaki birazcık yemek koymuşlar. Bir tane su kadar. Ama çok acıkmıştı. Bir tane sahibi oraya koymuş oraya köpeğimizi. Duvarın arkasına.
Öyle mi?
Ve biz de buna bir kafes aldık ve de yemek aldık.
Bu da kafesi galiba. Kafesi de çok güzelmiş ya.
Evet, pembeli.
Bakar mısınız ne kadar güzel.
Bunun kafesini koyuyoruz. Burada yumuşaklık var. Bakın.
Burada yumuşaklık mı var? Bakayım. Ha, buraya yatak yapmışlar öyle mi?
Evet, buraya yatıyor, pisliği uyuyor. Yani bunu parka götürüyoruz hep de.
Hmm, çok güzel değil mi? Ben çok beğendim.
Ve de ayakta da duyabilir ve de yatılır. Böyle yatıyor.
Hmm. Evet çok tatlıymış. Şu kapağını da kapatalım. Aa, burada da kalp varmış. Bakar mısın?
Evet.
Köpeğiniz kız mı?
Evet. Köpeğimiz erkek de olabilir, kız da olabilir.
Nasıl yani erkek de kız da? Şimdi kız mı erkek mi?
Yavrular şu erkek yani, yavruları da kız. Onlar artık büyüdüler yani.
Ha. Anneleri nerede?
Bu da babası ve anneleri yani kuşlar gibi kaçıyorlar ya. Onlar şimdi oyun oynuyorlar kafeslerde.
Ha, oyundalar.
Evet.
Annesi onların yanında.
Yani şimdi o annesi uyuyor yanlarında. Yani uykuları birazcık gelmiş. Yemek yiyince hemen uykularını birazcık hemen de uyuyorlar, pişti uyuyorlar.
Aa, karınları doyuyor öyle mi?
Yemek yiyince e, yemek yiyor, kakasını yapıyor ve de hemen pişti uyuyor bunlar.
Hmm, çok güzel.
Uyarlar. Uykuları gelince sabah oluyor, kalkıyorlar, yemeklerini yiyorlar. Yani çok güzel bunlar.
Anladım. Peki köpekçik, hadi hoşça kal. Şimdilik görüşürüz. Hadi bakalım sahibin seni parka götürsün.
Hayır, e, e, bu sahibi hep yani kipatlayı kısmı, kipatlayı çantanı yemiyorlar. Bunlar bu ya erkek, annesi de kız.
Kipatları da mı alıyor?
Ee, yavru ya da kız.
Yavruları da kız. Ha, tamam.
Evet. Herkes kız olar bunların adı.
Öyle mi?
Birazcık da bak bu da çok güzel.
Peki. Hadi köpekçik görüşürüz.
Çıkartın.
Güle güle.
Sevelim biraz.
Sen parka git o zaman.
Hayır.
Sevelim birazcık daha. Hı hı.
Güzel yani hep bunlar yemek diyebilirler.
Ye, acıktı mı acaba, yemek mi versin?
Ee, dur şurada. Burada yemek vardı.
Evet, hadi yemek ver.
Sadece bunlar da kalem yiyebilirler. Ama çok iyi yaramazlık yapabiliyorlar. Yani kalem de de yiyebilirler.
Hmm.
Kalem veriyoruz ama oyun oynayabilirler böyle.
Oyun oynuyor kalemlerle.
Evet ama kalemleri hep yiyor.
Ha. Yiyor mu?
Evet yiyor.
Ağzına mı alıyor kırt diye?
Evet yiyor ama suları yarım kalıyor. Yani biz e, açıyoruz yani.
Hmm. Anladım. Hadi bakalım sen kalemini ver o zaman.
Yok yemek vereceğim onu.
Ha, yemek vereceksin. Aa, gördün mü bak kalemle oynuyor. O da boya kalemi mi nedir?
Yok yemek yiyorlar.
Ha, yemek mi o?
Evet.
Pardon pardon. Masuçuktan kemik olsun o zaman. Hmm. Peki hadi bakalım o yemeğini ye dursun. Bay bay.
Neye gidiyorsun ya? Gel ya ben ye. Annem.